Evet, merhabalar. Bugün size Arduino ile Raspberry arasındaki haberleşmeyi anlatmaya çalışacağım. NRF24L01 modül üzerinden. Bu elimdeki modül NRF24L01 modülü. Bayağı küçük ve kullanışlı bir modül. Kendisi bir bozuk para kadar küçük ve kullanışlı bir modül. Burada yapmak istediğim şey bir Arduino Uno ve Raspberry Pi arasında haberleşme yapmak. NRF modül üzerinden kablosuz olacak şekilde bir haberleşme yapmak istiyorum. Bunu yapmamızdaki amaç esasen iki Raspberry Pi arasında yapmak istediğimiz kablosuz haberleşmeyi kablosuz haberleşme öncesi bir hazırlık yapabilmek. Yani bütün gayemiz o. Ondan sonra inşallah iki Raspberry Pi arasında ikinci dönem NRF24 modülümüzü haberleştireceğiz. Ondan sonra şöyle yapayım. Şimdi burada önce koda geçmeden önce Arduino ile modülümüzün ve Raspberry ile modülümüzün bağlanmasını göstermeye çalışacağım. Onu da şöyle yapacağım. Şöyle. Modülümüzün Raspberry ile bağlantısı, modülümüzün Arduino ile bağlantısı şu şekildedir. Ben burada CE pinini 8'e taktım. CE pinini 8'e taktım. CSN pinini 9'a takarak, değiştirerek yaptım. Yani orada bir değişiklik yaptım sadece. Başka bir yerde farklılık yok. Bir de adaptör kullandığımız için 3.3 volta takmaya gerek olmayacak. Zaten 5 volta takınca adaptör 3.3 volta çevirecek. O yüzden 5 volta taktım burada da. Diğer bir şekilde Raspberry ile bağlantımızı gösterecek olursam o da şu şekilde olacak. Bu da şu şekilde birinci 5 volta taktım yine adaptör olduğu için 5 volta taktım. GND 6. Pine taktım. CE'yi GPIO 17'ye yani 11. pine taktım. Yine 19, 21 ve 23. pinleri kullandım aynı şekilde ve CSN pinini de GPIO 8'e takarak işlemime devam ettim. Bu da Raspberry Pi 4'ün bütün pinlerinin ne işleve yaradığını gösteren bir şemadır. Ondan sonra şimdi Arduino kodlamasına ve Raspberry'deki kodlamaya geçebiliriz. Öncelikle NRF24'ün bazı kütüphaneleri var Arduino'da.
Ve Raspberry'de olduğu gibi işte libprintf fonksiyon mesaj yazdırmamızı sağlayan kütüphanedir uzaktan bağlantıyla. NRF24'ün kendi kütüphanesidir bu. Bunları indirebiliriz internetten. İnternetten indirince bunlar kendiliğinden buraya yerleşiyor. Yine SPI kütüphanesini aktive etmek gerekiyor. Çünkü SPI haberleşme kullanacağız burada. SPI haberleşme derken bunun temelinde 4 tane bağlantı vardır. Biri MOSI, MISO ve SCK-CS olarak 4 tane bacağı vardır bunun. MOSI ve MISO veri akışını, alışverişini gerçekleştirirken SCK saat sinyali için, CS de slave cihazı seçmek için kullanılır. Burada hani NRF24'ü slave olarak çalıştırıyoruz. Bu yüzden NRF24'ü SPI bacaklarıyla bağlıyoruz. Yani bu SPI bacakları adaptörümüzde de mevcuttur. O yüzden SPI bacaklarımızla bağlıyoruz bunları. Arduino kodumuz bu şekilde, Raspberry kodumuz bu şekilde. Raspberry kodumuza başlayacak olursam, Raspberry kodumuzdan da önce şöyle ayarlamaları göstereyim. Öncelikle Raspberry'de en son güncellemeleri Raspbian sitesinden indirebilmek için böyle bir komut kullanıyoruz. Sudo apt-get update şeklinde bir komut kullanıyoruz. Ondan sonra SPI haberleşmesinden bahsetmiştim. Sudo raspi config diyerek SPI haberleşmemizi etkinleştirebiliriz. Tabi arada tire olacaktı. Sudo raspi config diyerek buradan burada değil, interface. Evet, buradan SPI'yi aktifleştirebiliyoruz. Ben zaten aktifleştirdiğim için gerek yok bir daha yapmaya. Eğer yaparsak sistemi reboot etmek gerekecek. Yani sudo reboot yazarak sistemi yeniden başlatmak gerekecek aktive etmek için. Yani SPI'yi aktive ettikten sonra bunu yapmak gerekecek ve ondan sonra SPI haberleşmeyle hem Arduino hem Raspberry arası haberleşebiliyoruz. Buradan geri çıkayım. Bunu finish yapayım. Bir de aynı şekilde şuradan Raspberry Configuration diye bir ekranımız vardı. Aynen şurada. Raspberry Configuration ekranından da bunları kontrol edebiliriz. Burada mesela SSH, VNC, SPI aktif enable modda çalışmakta. Yani buradan da aktive edebiliriz farklı olarak. Ondan sonra burayı aktive ettikten sonra buradan çıkabiliriz. Daha sonra SPI kütüphanemizi aktive etmek gerekiyor. Yani şurada kullanabilmek için. SPI kütüphanemizi uygun bir GitHub sitesinden bu komutla indiriyoruz. Getiriyoruz bu kütüphaneyi bir zip dosyası şeklinde. Daha sonra getirdiğimiz dosyayı ls ile görüyoruz. Yani birçok dosyamızı, indirdiğimiz dosyaları görüyoruz. Biri de master.zip, zaten sonu master.zip dosyası. Bunu zip'ten çıkarabilmek için başına unzip komutunu ekleyerek devam ediyoruz. Yine ls ile listeledikten sonra master zip'in bizde işi bitiyor ve onu kaldırabiliyoruz. Çünkü içinde PySDI dev gibi birçok kütüphane listeleniyor. Bunlardan bu kütüphaneyi almak gerekecek, işimize lazım olan. O yüzden bunu alıyoruz ve zip dosyasını remove komutuyla siliyoruz. PySDI dev kütüphanesini listeledikten sonra cd komutuyla setup.py dosyamız var. Bunu alıyoruz. Hem Python hem Python 3 için bu komutu kullanıyoruz. Ondan sonra masa üstüne, yani buradaki masa üstüne geçmek için cd komutu yazıp çıkıyoruz. Ve bir mkdir komutuyla nrf24 klasörü oluşturuyoruz. Ondan sonra şurada oluşturdum zaten. Ondan sonra bu klasörü tekrar içini listelemek için bu kodu cd başına cd ekleyerek devam ediyoruz. Ondan sonra uygun bir lib nrf24 kütüphanesini aktive ediyoruz git clone komutuyla. Bunu da tekrar cd ile listeledikten sonra bu kütüphaneyi kopyalıyoruz bu dosyanın içine. Bu dosyanın içine bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra da sudo nano hbr2 veya hbr3 gerçi göstereceğim. Sudo nano hbr3.py diyerek dosyamızı açıyoruz. Bunları tabii ayrı ayrı çalıştırmak gerekiyor. Ben önceden yaptığım için göstermedim. Bunları çalıştırdıktan sonra en son karşımıza sudo nano hbr3 py çıkacak. Yine siyah ekran biçiminde. Şöyle nrf24'ün içini gösterdikten sonra burada çeşitli kütüphanelerimiz gelmişler. Geliyor yani. Şöyle. Şurada bir yerde. İşte burada dosyalarımız var. Ondan sonra burayı kapatabiliriz. Ondan sonra HBR3 payı da yine NRF24'ün içinden zaten açıyoruz. Yani siyah ekrandan açılabildiği gibi şuradan da açılabiliyor. Ama tabii bu haliyle açılırken üzerine yazılamıyor. Yani siyah ekranı açmak gerekiyor. Ondan sonra hatta öyle yapayım. Öyle yapayım. Şöyle. CD Desktop dersek, ls dersek, işte dosyalarımız, mevcut dosyalarımız burada listeleniyor, görüyorsunuz. Cd desktop dedikten sonra cd nrf24 l01 içerisine girebiliyoruz. Ls dedikten sonra bütün buradaki dosyalarımız listelenebiliyor. Şimdi ben sudo nano hbr 3.py'ı size açıyorum ve açılıyor. Şimdi burada GPIO, öncelikle Raspberry'nin GPIO'sunu, kütüphanesini etkinleştiriyoruz. İlk yapmamız gereken şey bu. Bir time kütüphanesine ve az önce bahsettiğim SPI kütüphanesine ihtiyaçlarımız var. Bunları aktive ediyoruz. Bir de NRF24'ün modülümüzü kullanmak için NRF24'ün kütüphanesini belirliyoruz. Burada çeşitli hatalar çıkarsa onları elemek için bir set warning komutu belirledikten sonra GPIO pinlerimizi GPIO.BGM şeklinde ayarlıyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Ondan sonra bir kanal belirliyoruz. Kanal Arduino'daki kanalla uyumlu olmak zorunda. Haberleşme için önemli, uyumlu olmak zorunda. Arduino'daki kanalımız da şöyle. Şöyle. Bunu bu şekilde Arduino'ya kopyalarsak kabul etmiyor. Yani virgülleri ve çarpıları silmek gerekiyor. Sadece başta çarpı olmak zorunda. Zaten dikkat ederseniz şu E8, E8, F0, F0 hep aynı. Aynı burada. Bu E1 aynı. Yani şu aradaki virgülleri falan siliyorum. Yani kanal uyumlu olmak zorunda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sonra radio begin'le başlatıyoruz haberleşmemizi. Bir 32 byte yollayacağımız için 32 byte belirliyoruz. 77 channel ayarladım ben. 76 da olabilir ama 77 ayarladım. Ondan sonra haberleşme hızımızı 1 megabit per second olarak ayarlıyoruz ki bu 250 kilobit saniye veya 2 megabit saniye de olabiliyor. Megabit per second da olabiliyor. Ama ben 1 seçtim. 1 yapmak daha uygun. Ondan sonra tam güç şeklini ayarlıyoruz burada. Ondan sonra yani bir pilot PA min, PA level'ı ayarlıyoruz buradan. Ondan sonra kanalımızı açıyoruz. Eğer iki tane kanal olsaydı burada, kanalımızı açıyoruz burada. Tek kanal olduğu için böyle yapıyorum. Ama iki kanal olsaydı burada şöyle Köşeli parantez, pardon. Köşeli parantez 1 yazardım. İki kanal olsaydı ama gerek yok. Çünkü tek yapıyorum. Yani ikinci kanalı oluşturmakta şuraya ikinci bir köşeli parantez koyup virgül, tekrar bir kanal oluşturmak. Yani ikinci kanalda böyle oluşuyor ama gerek yok. Bir tane yetiyor bize. Ondan sonra neredeydik? Şuradaydık. Yine detayları yazdırmayı istiyoruz. Yani haberleşme hızı, modülün markası, onları yazdırmak istiyoruz. İşte ne kadar bit yolladığı ki 16 gözükmesini isteyeceğiz. Ve listening dinlemeye başlıyor. Dinlemeye başlıyor. Ondan sonra eğer olur da bir haber gelmezse bir while true döngüsü açıyoruz. Bir while true döngüsü açarak radio available 0 yazıyoruz ki döngü gelmezse burada dönsün. Yani haber gelmezse burada dönsün diye yapıyoruz. Bir de time sleep komutu ekliyoruz. Saniyenin %1'i olacak şekilde bunu yapıyoruz. Ondan sonra işte mesaj gelince mesajı kaydedeceğim bir değişken ayarlıyorum burada. Bu mesajı da radio nokta read ile okumaya çalışıyorum. Şurada radio nokta read ile okumaya çalışıyorum ve burada da mesajın uzunluğunu belirtiyorum şu payload size'da. Yukarıdaki payload yani. Oradaki payload'la bunu okumaya çalışıyorum ve veriler bize byte şeklinde gelmesini istiyorum burada. Byte şeklinde geliyor. Bundan sonra char'a döndüreceğim. ASCII tablosundan char'a döndüreceğim. ASCII tablosu nerede? Şurada. Şu şekilde olacak. Burası. Şurada 32. 32 nerede? Şurada şu 32'den 126'ya kadar yapacağız. Gerisine daha fazlasına gerek olmayacak. Şuralarına yani gerek olmayacak. Şuralarla şuralar arası yapacağız. Biz çevirmeyi. Şurada char var. Char'lara çevireceğiz. Ondan sonra 32 ile 126 arasını yazdım. String diye bir değişken char'a döndürülecek. Ondan sonra buradaki radio flush komutunu yazıyorum ki bu print fonksiyonundan sonra kullanılmalı. Bu fonksiyon ile vericinin gönderdiği verileri paket halinde gönderiyoruz. Ondan sonra bunu kullanmasak arka arkaya gönderilen veriler tek tek değil, arka arkaya ve bir bütün şeklinde yollanıyor. O yüzden ben bunu kullanmakta fayda gördüm. En sonunda da çalışması için, düzgün çalışması için, yani GPIO pinlerini üzerin silmesi için, sürekli silmesi için cleanup komutunu kullandım.
Böyle yaptık burayı da. Arduino komutuna geçersek yine aynı şekilde CE, CSN pinlerini tanımlamak gerekiyor başta. Ben 8 ve 9 diye belirlemiştim zaten. Serial while döngüsünde serial açıyoruz. Başlatıyoruz böyle. Kanalımızı belirledik zaten. Pipe'ımızı belirledik. Kanalımızı belirledik. Ondan sonra burada da PA max şeklinde belirledik pile'ı, şeyi PA'yı. Burada min, burada max belirledik. Zaten bir taraf max, bir taraf min olmalı. Burada stop listening diyor. Burada gelen mesaj için dinleme yapmayı durdurur ve transmit moda, yani gönderme moduna geçer. Ki burada da zaten start diyoruz. Start vardı burada da. O da start şurada. İşte burada verici hazır diyoruz. Ondan sonra burada hello hello dünya diye yazmak istiyoruz string'in içinde ve tek tek alt alta yazdırmak istiyoruz. <clears throat> Alt alta yazdırmak istiyoruz bunları. Yanına da 1 2 3 şeklinde koyacak şekilde yazmak istiyoruz. Yani boyunun yanında öyle yazmak istiyoruz. Ondan sonra burada radio write'da text aldığımız text'i ve size of text'i yazıyoruz. Alıcıya gönderiyoruz bunu. Ve bir delay ekliyoruz başına. Ve bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra yüklüyoruz bunu. Yüklüyoruz. Burada değişiklik yapmıyor. Yükleme tamamlandı. Şöyle yapıyorum. COM ekranını açıyorum. Tamam. Burada bunu açtıktan sonra görüyorsunuz. Güzel bir şekilde Hello dünyaları aşağıda yazdırıyor. Biraz kesinti var. Bunu biraz kesinti var. Bunu delay komutunu yok ederek telafi etmeye çalışıyoruz ki biraz da jumperlardan olduğunu düşünüyorum. Çünkü lehimleme yapmadım evde. Jumperlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi biraz daha iyi bir akış olacak. Öyle göreceğiz. Biraz daha az kesinti şeklinde akış gerçekleşiyor burada. Bakın daha az kesiliyor. İşte 20 veri. En fazla 10 veri, 20 veri kadar kesiliyor. 9 veri kesilmiş. Burada bu şekilde olmuş. Ve bunu siyah ekranda da çalıştırabilirdim. Siyah ekranda da şöyle şuraya kapatalım. Siyah ekranda da şöyle çalıştırıyoruz. CD desktop ls CD NRF24L01 oluyor. LS diyoruz. İçini görüyoruz. C pardon. Sudo Python yazıyoruz bu sefer çalıştırmak için siyah ekranda Python hbr 3.py diyoruz. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde akış var. Şimdi COM'u bir daha açtım. Bakın baştan başladı. Şöyle durdursam CTRL Z ile durdurabiliyorum. Bakın görüyorsunuz. İşte en fazla 20 veri kesiliyor demiştim. Öyle de oluyor. Bunu dediğim gibi jumperlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Bir de tabii biraz daha iyi bir şekilde iyi bir modül kullanmak gerekiyor. Yani şöyle aslında farklı bir modülümüz yok da modülün gelişmiş hali var. Yani anten, daha büyük bir antenli versiyonu var. Bakın ona geçmeden önce şu adaptörlü halini göstereyim. Adaptör ve modül. Şöyle birlikte girmiş gelmiş hali var. Zaten NRF24'ün bacaklarını gösterdim. Anlatmaya çalıştım zaten. Nerede? Ha, şurada. Şu şekilde bir uzun LNA anten deniyor sanırsam buna. LNA anten versiyonlu hali de var. Bunun açıkçası biraz daha önüne geçmeye çalışacağız kesintileri. Bunu çözeceğiz yani ikinci döneme. Şöyle beraber ikisi Arduino, Raspberry burada. Arduino burada. Dediğim gibi kablosuz bir haberleşme oluyor bu. Bu şekilde bağlanıyor. İşte adaptöre bağlanıyor 5 volt. Buradan da 5 volt Raspberry'nin 5 voltundan 5 voltuna bağlanıyor. Ondan sonra bir tane daha çalıştıracağım. Bir tane daha çalıştıracağım. Şunu send message com'unu kapatayım. Mesaj 3 mesaj 3 HBR 4. Burada da benzer durum söz konusu. Burada benzer durum söz konusu. Burada Hello World yazıyor galiba. Hello World şeklinde komutumuzu alacağız. Ve char'a dönmüş halini alacağız. Bu sefer bayağı char'a dönecek. Yani yanında 100, 103, 108 gibi sayılar yazacak. Yani onu göreceksiniz şimdi. Bunu yükleyelim. Görünce tek daha iyi anlayacaksınız.
Yine aynı şekilde yani 32 ile 126 arası bize yeteceği için bunu kullandık. Yine veri değişkenine atıyoruz char'dan. Char'a dönen şeyleri veri değişkenine atıyoruz. Şöyle char, bir daha göstereyim ASCII'yi. Bakın şurada char'lar var. Şurada mesela hello world H nerede? H 72 olacak. Hello E nerede? E nerede? E 69 falan. Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Şurada tamam. Burası tamam. Bakın burada tabi burada porta düşmeyecek. Şöyle düşüyor. Aşağıda yazıyor. Durduralım. Durduralım. Yukarı kaldıralım. Burada tabi delay komutunu burada da yok ettim. Burada tabi yine H H H şeklinde gelen durumlar da oldu ki bunu 72 şeklinde yazdı. Pardon. 72 şeklinde yazdı bunu. ASCII tablosunda bir daha bakalım. H H H H H H H H. H 72. Ondan sonra E'yi 101 yazdı. Bakayım. Küçük E. Küçük E 101 mi? Küçük E. Küçük E 101. Ya bu şekilde devam ediyor. Bir de ünlem koyalım. Ünlem koyalım. Bunu da çevirecektir. Şu an çalışıyor. Evet. Tamam. Önceki port şeyi kapayım. COM'u kapayım. Önceki COM'u kapadım. Yükledim. Tekrar bu COM'u açtım. Aslında gerek yok ama. Durduralım. Bakalım ünlem neymiş? Ünlem. Ünlem. Evet. 33. Burada ünlem 0 gelmeli. Ünlem. Evet, ünlemde 33 geliyor gördüğünüz gibi. Ünlem ekledim. Ünlemde 33 geliyor. Yani bu şekilde çeviriyor. Bir de siyah ekranda çalıştırayım. CD, pardon, CD desktop NRF24 L01. Tamam. Do Python HBR2 galiba bu. HBR2 4'tü pardon. Evet. Şu şekilde Hello World'ü ekrana yazdırıyoruz burada gördüğünüz gibi. Bir de en üstte acaba şurada da bakın 16 bit demiştim. PAMIN modülümüz NRF24 L0 artı 1. Burada bazı sıkıntılar yaşadık. Yani received message dedik. Nokta gelmedi. Alt alta geldi. Yani şöyle. Mesela burada mesela received dedik. Şuraya yazdı alt alta ve ondan sonra komple alt alta indi. İndi. Bunu aslında başka türlü çözdük. Yani yeni bir kütüphane bulduk. Yeni bir kütüphane bulduktan sonra bunu düzelttik. Yeni bir kütüphane de işte burada görüyorsunuz libnrf24 atlan şu pardon büyük L ip nrf24. Bunu getirdik. Yani yine GitHub'tan uygun kodunu bulduk şunu gibi. Onu da git clone'la yükleyerek bu kütüphaneyi bulduk. Yüklemek derken şunu kastettim tam olarak. Şöyle bir site buluyoruz. GitHub'dan yine yeni bir site buluyoruz. Bu bulduğum en güncel kütüphane diye düşünebiliriz yani NRF24 için. Zaten bunu videonun başında da göstermeye çalıştım. Bu kütüphaneyi işte desktop diye yazıyoruz. Desktop'tan sonra NRF klasörümüze giriyoruz. Ve buraya bu kütüphaneyi yerleştiriyoruz. Enter tuşuna bastıktan sonra zaten kütüphanemiz oraya yerleşecektir. Zaten burada bir sıkıntı yok. Ondan sonra eğer kütüphanemiz buraya yerleştikten sonra şurada gösterdiğim kütüphane yerleşiyor. Bu kütüphanemizde Py dosyasını kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bakın Py dosyasını NRF24'ün içerisine kopyalıyoruz. Bakın şu kütüphane şuraya kopyalamış. Bunu kopyalıyoruz. Muhtemelen sizde de aynı şey olacaktır. Üzerine yaz, yani overwrite diye bir uyarı gelecektir. Overwrite'a tamam tamam diye basıyoruz. Yap diye bastıktan sonra zaten kütüphanemiz oraya yazılacaktır. Ve ondan sonra zaten arka arkaya gelen o received komutların yanı dolmaya başlayacaktır. Onu belirteyim. Yani demek istediğim güncel ve son sürüm kütüphane kullanmak gerekiyor.